Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Huntrix'ten Zoyi yapıyoruz. Hazırsanız videomuza geçelim. Karakterimizi yapalım şimdi. Buradan gözleri seçelim. Bence bu. Çünkü en çok benzeyen bu gözlerine Zoe'nin. Sonra saçı bu ya da bu. Ama en çok bu benziyor, bu bence. Üstü ma sanki altını hatırlıyorum. Altı buydu. Üstü de şuydu bence diye hatırlıyorum. Yanlış yaparsam yorumlara yazın. Ayakkabıya. Şimdi şapkası yoktu diye hatırlıyorum. Ayakkabısı uzundu. Şu bence. En çok benzeyen bu. Ya da bu. Yok. Bu bence. Bu daha çok benziyor. Çanta yoktu. Şimdi saçını boyayalım. Saçını boyamaya gidiyorum. Saçını siyah yapacağız. Siyah. Tamam. Bence tam Zoyi oldu. Şimdi sıra Mira'da. Mira'yı yapalım. Bence Mira tam bu ya da bu. Bu bence Mira. Sonra saçına. Saçı zaten şu bence Mira. Tamam. Sadece pembe yapacağız saçına. Koy pembe. Üstü kısa kol. Lacivert. Şunun gibi bir şey ama değil. Şuna da benziyor. Hmm, şunun kısa kollusu. Şu mavi, mavisi olsa iyi olmuş. Heh, mavi var. Bakayım. Alayım şunu. Nerede? Heh, burada. Bu. Başka yok. Altı etek. Sarı mı? Sarı etek miydi neydi? Galiba. Şunun sarısı. Şunun sarısı pardon. Şöyle. Buldum. Bu gibi. Şu şu şu. Evet buldum. Sonra ayakkabıları uzundu. Onu hatırlıyorum bir tek. Şuydu bence. Şunun gibi. Buydu. Çantası yoktu yine. Ama şeyle, antrik şeyinde vardı. Pelerin. Şimdi saçımızı pembe yapalım. İnşallah şey değildir. Arkadaşlar sorum şu size. Ee, siz Mira'yı mı Zoe'yi mi yoksa neydi? Rumi'yi mi seviyorsunuz ya da Saja Boy'dan birini seviyorsunuz? Neyse Mira da hazır. Diğerine geçelim. Şimdi sıra Rumi'de. Rumi'yi yapalım. Rumi çekik gözlü. Sonra onun arkasında ha, şunun gibi ama arkada. Şu, ha, şu şu. Ha, bu. Ben bir şunu yapayım. Bekleyin. Şimdi ilk saçını. Buna en çok benzeyen. Şu en çok benzeyen. Yok. Şu şu. Bu, ha, bu bu. Ha, bir olsun çünkü diğerleri paralı. Sonra şurada. Üstü pembe miydi onun? Pembeydi. Pembe miydi ya? Üstünü ben unutuyorum hep bütün karakterlerini. Hemen bak bakıp geliyorum. Arkadaşlar üstü buymuş.
Altı bu galiba. Bunun etek hali. Etek diyorum. Şort. Şu olmaz. Çok şey yırtık. Şu. Bunun sarısı. Kulaklık yine yoktu. Ayakkabı. Sarıydı bence ayakkabıları. Saçını. Saçını da mora boyayalım.
Arkada bir şeyler var mı? Yapayım. Var. Yapmayı bile yap.
Mor arıyorum. Şunu. E mor yok. Ha burada. Ve hazır. Sizce hangi karakter daha çok benzeri ve seviyorsunuz? Yorumlara yazın.